Boluspor T F F birinci Lig'in yirmi sekizinci haftasında deplasmanda Bursaspor'la karşı karşıya geldi. Kırmızı Beyazlılar maçın ilk yarısını bir bir beraberlikle kapattığı karşılaşmada Bursaspor'la bir bir berabere kaldı. Kırmızı Beyazlıların golünü Mustafa Durak atarken Bursaspor'un golünü ise Selçuk Şahin kaydetti. Kırmızı Beyazlılar zorlu deplasmandan bir puan çıkararak yenilmezlik serisinde üç maça taşıdı. Boluspor Teknik Direktörü Fırat Gül, Bursaspor karşısına Mosquera, İsmail, Cumali, Melih, Gökhan, Set, Fethi, Halilovic, Kidriç, Hayrullah ve Mustafa Durak on bir ile çıktı. Karşılaşmaya Bursaspor'un vuruşuyla başlandı. Bursaspor maçın yedinci dakikasında gol buldu. Kullanılan korner atışında ceza sahası içinde topla son kez buluşan Selçuk Şahin topu filelere gönderdi. Bu golle Bursaspor, Boluspor karşısında bir sıfır öne geçti. Karşılaşmanın ilk on beş dakikası Bursaspor'un bir sıfır üstünlüğüyle geçildi. Boluspor maçın yirminci dakikasında beraberlik golünü buldu. Kidriç'in sürüklediği pozisyonda topa son kez vuran Mustafa Durak topu ağlara gönderdi. Bu golle Boluspor, Bursaspor karşısında skoru bir bire getirdi. Karşılaşmanın ilk yarısının sonuna bir dakika süre ilave edildi. Bursaspor maçın kırk beşinci dakikasında ikinci gole çok yaklaştı. Seleznov'un vuruşunu Fethi çizgi üzerinde müdahale ederek mutlak golü önledi. Maçın ilk yarısı bir birlik eşitlikle sona erdi. Maçın ikinci yarısına Boluspor'un vuruşuyla başlandı. Her iki takım da ikinci yarıya aynı on birlerle başladı. Boluspor'da maçın elli yedinci dakikasında Halilovic sarı kart gördü. Boluspor ilk oyuncu değişikliğini maçın altmış dördüncü dakikasında yaptı. Kidriç oyundan çıktı. Kubilay oyuna girdi. Boluspor ikinci oyuncu değişikliğini maçın yetmiş sekizinci dakikasında yaptı. Halilovic oyundan çıktı. Arif Morkaya oyuna girdi. Kırmızı Beyazlılar son oyuncu değişikliğini maçın seksen dördüncü dakikasında yaptı. Melih oyundan çıktı. Burak oyuna girdi. Boluspor maçın seksen dokuzuncu dakikasında galibiyet golüne çok yaklaştı. Mustafa'nın ortasında ceza sahası içinde topa vuran Kubilay'ın vuruşu üst direkten oyun alanına geri döndü. Bu dakikada Boluspor mutlak gol pozisyonundan faydalanamadı. Karşılaşmanın sonuna altı dakika süre ilave edildi. Kalan dakikalarda başka gol olmayınca Boluspor deplasmanda Bursaspor'la bir bir berabere kalarak haftayı bir puanla kapattı. Kırmızı Beyazlılar aldığı beraberlikle puanını yirmi beşe çıkardı.